Dostlar, ibofesyonel Fitness kanalına hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Ben dünyanın en seksi adamı İbofesör ve bu konu tartışmaya falan açık değil. Bugün sizlerle birlikte dünyanın en güçlü adamlarından iki tanesinin bilek güreşi masasında kozlarını paylaşmasını izleyeceğiz. Kanalımda çok fazla bilek güreşi içeriklerine yer vermesem de bir dönem bu sporla epey bir haşır neşirdim. Hatta şu anda da sıkı bir şekilde takip ediyorum bilek güreşi turnuvalarını ve müsabakalarını. Eskiden bu işi kendim de yapmaya çalışıyordum. Videolar izliyordum, teknik öğrenmeye çalışıyordum. Brolarla hepimiz bunu yapıyorduk ve sürekli her gün bilek güreşleri yapıyorduk dostlar. Yalnız bu sporun belli bir yerden sonra ciddi tehlike taşıdığını öğrendim dostlar. Çünkü bütün brolarımız, bilek güreşi yaptığımız bütün brolarımız ya bilekten ya dirsekten ya omuzdan ya bir yerden sakatlık yaşadılar dostlar. Hatta en son yaptığım maçta şu pozisyonda bilek güreşi yapıyordum arkadaşımla. Kendisi bu pozisyondaydı. Sert bir basınç yaptığımda dirseğinde bir ses duydum dostlar. Çat diye bir ses geldi ve ondan sonra bir sene boyunca doğru düzgün antrenman yapamadı. Böyle bir şey tabii ki hiçbir sporcunun isteyeceği bir şey değil. İleride bizim başımıza da gelebilir. Bütün buralarımızın başına bir şeyler geldi zaten. Dedim ki buna değer mi? Bir sene sakatlıktan dolayı antrenmandan uzak kalmaya değer mi? Değmez. Ben bu işi profesyonel yapacak mıyım? Bir ara düşünmeye çalışsam da böyle bir şeyi. Türkiye durumlarına baktım. Türkiye'de bilek güreşi tanınmıyor bile anasını satayım. Umarım ileride daha iyi yerlere gelir. E, federasyonla ilgili bir durum yok. Para kazanma ihtimali yok. Dedim ki bu iş yapılmaz. Biz kendi sporumuza dönelim, keyfimize bakalım. O yüzden uzun zamandır bilek güreşiyle kendim uğraşmıyorum ama hala yakından takip ediyorum. Eğer daha fazla bu tarz bilek güreşi içerikleri isterseniz yorumlarda belirtirsiniz, beğeni atarsınız ve kanala abone olursunuz. Ben de sizin ilginizi gördükten sonra bilek güreşi içeriklerini de arttırırım dostlar. Şimdi gelelim Eddie Hall ve Brian Shaw'ın maçına dostlar. Burada kimlerden bahsediyoruz? Öncelikle bunu anlamanız lazım. Bunların ikisi de öncelikle strongman. Çok güçlü adamlar ve dünya çapında şampiyonluk kazanmış adamlar. Eddie Hall bir seksen sekiz boyunda, yaklaşık yüz otuz kilogramlık bir vücut ağırlığına sahip. Brian Shaw ise iki metre üç santim, yaklaşık yüz altmış yüz elli kiloluk bir eleman dostlar. Aralarında bir otuz yirmi kiloluk bir fark var. Boy farkı da epey bir miktarı yüksek. Bu tarz iki tane aygır gibi adamın bilek güreşi masasında kozlarını paylaşacak olması gerçekten ilgi çekiciydi. O yüzden dedim ki bu videoyu incelersek keyifli bir şeyler çıkacaktır. Şimdi bu adamlar dört beş ay önce bir anlaşma yaptılar dostlar. Bilek güreşi bir turnuva olacak. Bilek güreşi turnuvası. Bundan dört beş ay sonra biz de anlaşma yapalım, çalışalım, kendimizi geliştirelim. Bu turnuvada bir maçta biz yapalım. İki tane dünyanın en güçlü adamlarından oturacağız. Geleceğiz masaya kardeşim. Yapacağız bilek güreşimizi. Güzel bir şölen sergileyeceğiz ve ilgi çekeceğiz, ilgi toplayacağız, para kazanacağız. Böyle bir anlaşmaya vardılar. İkisi de belli bir miktar çalışmaya başladılar. Teknik öğrenmeye başladılar. Ayı gibi adamlar, çok büyük güç potansiyelleri var. Eğer bunu teknik olarak da bilek güreşine uyarlayabilirlerse çok ciddi bir güç kaynağı olabilirler. Belki ilerleyen süreçlerde bilek güreşinde bile çok ciddi yerlere gelebilirler. Öncelikle kendi aralarında bir maç yapmak istediler.
Profesyonellerden ders almaya başladılar, kendilerini geliştirmeye başladılar derken zaman geçti, geçti, geçti. Bundan üç dört gün önce bu maçı gerçekleştirdiler. Maç altı rounddan oluşuyordu ve ilginç olaylar gelişti. İlk roundun daha kurulum esnasında hem Brian Shaw hem de Eddie Hall profesyonel bilek güreşçilerinden öğrendiği teknikleri direkt uygulamaya başladılar. Daha kurulum anında teknikleri uygulamaya başladılar. Profesyonel bilek güreşçileri şunun farkındadır her zaman. Bilek güreşi kadar, yani maç esnası kadar maçın kurulumu da önemlidir. Maç kurulumu esnasında kuralları ihlal etmeden kendini daha avantajlı pozisyona getirebilen insan kazanma şansı daha yüksek insandır. O yüzden iki tarafta kazanma şansını yükseltebilmek için kurulum esnasında avantajlı pozisyona geçmeye çalıştılar. O elini yükseltiyor, bu elini yükseltiyor, itiş, kakış, bilmem ne, el bırakma, itme falan birçok şey yaşanıyor. Ve burada önemli bir nokta vardır. Bu kurulum esnasında bir kere böyle şeyleri yaparsınız, hakem sonra der ki durun siz yapamıyorsunuz. Hakemin tutuşunu yapacağız. Yani hakem size elinizi tutturacak. Hakemin kuralları dışına çıkmayacaksınız. Hakemin söylediği dışına çıkmayacaksınız. Çıkarsanız ihtar alırsınız. Hakem bunları gördükten sonra tamam siz yapamıyorsunuz dedi. Brian ve Eddie ben sizi tutturacağım dedi. Ellerini tutturdu, kuralları söylüyor, nasıl yapacağını söylüyor. Brian Shaw burada iki tane ihlal yaptı ve iki ihlal yapılırsa bu roundu kaybetmiş sayılıyorsunuz. Brian Shaw ilk roundda iki tane kurulum esnasında iki tane ihlal yaptığı için ilk roundu otomatikmen kaybediyor. Daha ilk roundda tutuşma yapmamış olmalarına rağmen, bilek güreşi başlamamış olmasına rağmen iki tane ihtar aldığı için Brian Shaw bir sıfır geriye dönüyor dostlar. Geriye düşüyor. İkinci rounda geldiğimiz zaman bu kez kurulumu yapabiliyorlar. Brian Shaw artık ihlal yapmamak için biraz daha dikkatli. Eddie Hall da dikkatli. Tutumu yapıyorlar. Maç başlıyor. İkisi de top roll'a giriyor dostlar. Bu top roll, hook, side pressure, back pressure dediğimiz olaylar biraz daha niş bir olay dostlar. Bilek güreşini bilmeden bunları anlamak biraz zordur. Belki ilerleyen zamanlarda isterseniz bunların detaylarını profesyonel bir bilek güreşçisiyle birlikte veya ben sizlere açıklarım. İşte top roll nedir, hook nedir, back pressure nedir, side pressure nedir, bunların hepsini açıklarım ama bu sefer hani anlamıyor olsanız bile biz, ben size neyin ne olduğunu ufaktan belirtmiş olacağım. Anlayacaksınız yani. Sadece kelimenin anlamı, detayları, bunları ileride konuşuruz isterseniz. Videoyu beğenirsiniz, yorum yaparsınız, abone olursunuz. İleride inceleriz. Şimdi ikisi de top roll yapmaya başladı. Neden? Çünkü ikisi de strongman profesyonel sporcular dostlar. Hook dediğimiz olay, hook bilek güreşinde hook en tehlikeli olaydır. Kendinizi içe kapatırsınız, bu şekilde girersiniz ve dirseğe, bileğe, omuza çok büyük yük biner. Bugüne kadar belki Instagram'da, YouTube'da videolar görmüşsünüzdür. Bilek güreşi yaparken kolu, kolu kırılan adamlar. Bunlar neden kırılıyor? Adam alıyor buraya, bütün yükü dirseğe bindiriyor, bileğe, omuza bindiriyor ve kendini çat diye geriye koyuyor, omuzu ters bir poz-, pozisyona sokuyor. E buradan bileğin açılması için ne olacak? Bileğin kırılması gerekecek. Kendini bu pozisyona sokarsan, karşında senden çok güçlü bir adam varsa buradan bir koyar bileğe, açılması için kırılması gerekir ve bileğin kırılır. Ha, top roll yaparsan ne olur? Top roll'da bu şekilde duruyorsun. Bileğin güçsüzse, karşıdaki güçlüyse bileğin otomatikmen açılıyor.
Kontrollü bir şekilde sakatlanmadan kaybediyorsun. İkisi de bu tekniği uygulamış. Büyük ihtimalle koçları, kendilerine bilek güreşini öğreten profesyoneller bilerek bu teknikleri kendilerine göstermişler. Çünkü burada risk var. Kendinizi riske atmanızı istemiyoruz. Top roll yapın, bileğini oynayın, parmaklarını açmaya oynayın. Top roll dediğimiz şey, adamla tutuşuyorsunuz ya, adam sizin bileğinizi tutuyor. Geriye doğru baskı yapıyorsunuz, adamın parmaklarını oynuyorsunuz, elini açıyorsunuz ve gücünü kaybettirip yeniyorsunuz. İkisi de bu tekniği uyguladı. Dirseklerini, omuzlarını, bir yerlerini sakatlamamaları için, kendileri için daha güvenli olduğu için dostlar. İkisi bu tekniği uyguladı ama Brian Shaw daha güçlü geldiği için rahat bir şekilde ikinci roundda Eddie Hall'u yendi. Üçüncü roundda yine aynı olay yaşandı dostlar. İkinci roundda Brian Shaw top roll'da rahat bir şekilde yenmişti ama üçüncü roundda bir tık daha bu iş uzadı. Yine aynı şekilde top roll yapmaya başladılar ama bu sefer maç uzadı. Eddie Hall zorladı, parmaklar tutuştu, eller açılmaya başladı. Çok sıkıntılı bir pozisyona gelindi ve burada Eddie Hall Brian Shaw'a bir küfür etti dostlar. Küfür etmesinin sebebini şöyle açıklayayım sizlere. Bir bilek güreşi maçında iki arkadaş bilek güreşi yaparken yenen kazanan belli olmadan eller açılırsa, birbirlerinden ayrılırsa bu maç tekrarlanır. Ama bu sefer iple eller bağlanır dostlar. Eller iple bağlanır. Bu ipe de strap derler. İple bağlanır ve bu şekilde bilek güreşi yapmaya başlarsınız. Ve sabit, yani ipsiz bilek güreşi yapmakla ip takılıp bilek güreşi yapmak ciddi bir farka sahiptir. O yüzden deneyim olmadan iple sarıldığınızda pek böyle teknik uygulayamazsınız, gücünüzü kullanamazsınız. Brian Shaw şeyden, Devon Larratt diye bu strap olayında usta bir adamdan ders almıştı. Eddie Hall da bunu biliyor. Lan bu Brian Shaw gitti Devon Larratt'tan ip bu strap olayında usta bir adamdan ders aldı. O yüzden bu strap'te nasıl bilek güreşi yapması gerektiğini biliyordur. E ben bilmiyorum. Bu çakal bilerek elini böyle ayrılıp gidecek, iple takmamızı sağlayacak, beni yenecek. Onun avradı küfür etmeye başladı Brian Shaw'a. Ama böyle bir şey olmadı. Üçüncü roundda bu kadar uğraşmalarına rağmen yine de Brian Shaw parmaktan tutup Eddie Hall'u üçüncü roundda da yendi. iki bir öne geçti. Ama dördüncü roundda bu senaryo yaşandı dostlar. Yine tekrar aynı şekilde başladılar. Yine top roll yaptılar ama bu sefer kazanan belli olmadan eller ayrıldı ve strap'e gittiler. Strap taktılar. Eddie Hall tırsıyor, lan Brian Shaw beni her türlü yenecek falan. Triplere giriyordu. Taktılar ipleri. Maç bir başladı. Çat, Eddie Hall bir bastı böyle. Strap'te Eddie Hall Brian Shaw'ı yendi kardeşim. Kendisi bile bunu beklemiyordu. Sonra kalktı küfür etmeye başladı. Seni strap bile kurtaramayacak, ben seni yeneceğim tarzı şeyler söylemeye başladı Eddie Hall Brian Shaw'a. Yani ne oldu burada? iki ikilik bir durum yaşandı dostlar. Dördüncü rounddayız. iki ikilik bir durum var. Beşinci rounda gittik. Yine aynı senaryo başladılar. Top roll'la başladılar ve Brian Shaw rahat bir şekilde Eddie Hall'u yine yendi. Strap'e gitmek zorunda kalmadılar. Eddie Hall dört iki yok üç iki geriye düştü. En son altıncı roundda artık Eddie'nin kazanması gerekiyor. Çünkü üç iki Brian Shaw önde. Eğer bunu da kaybederse Eddie dört iki geriye düşmüş oluyor. altı maçın dördünü kaybettiği için tamamen kaybetmiş oluyor. Ve aynı senaryo yine bu maçta da yaşanıyor dostlar. Başlıyorlar top roll derken Brian Shaw Eddie Hall'u rahat bir şekilde yeniyor. dört iki Brian Shaw maçı kazanmış oluyor dostlar. Şimdi dostlar haklarını vermek lazım. Gerçekten ilgi çekici bir maç çıkardılar ortaya. Ben biraz daha böyle bodoslama, Allah'a emanet bir maç bekliyordum. Bu kadar ilgi çekici olacağını düşünmüyordum. Kurulumda teknik yapmaya çalışmaları, bilek güreşi esnasında işte ellerini kullanıp avantaj sağlamaya çalışmaları, teknik üretmeleri, işte top roll'dur, parmak kullanmadır, bilmem nedir. Teknikleri belli bir miktar çözmüşler. Koçlarından aldıkları bilgiyi güzel bir şekilde uygulamaya çalışmışlar. Enteresan bir maç çıkmış ortaya. Aynı zamanda birbirleriyle atışmaları, işte kurulum esnası, işte top roll, bilmem hook çalışma, ya bayağı bir teknik öğrenmişler. Gerçekten güzel bir maç ortaya çıkmış. İzlerken keyifli bir şekilde izledim. Bu kadarını beklemiyordum. E tabii ki mükemmel bir maç mı? Değil. Daha uygulanabilecek birçok teknik vardı. Sürekli parmağa saldırıyorlar. Oradan e, flop press'e geçirebilir. Birçok şey yapılabilir ama yeterince uzun zaman bu işle uğraşmadıkları için kendilerinden böyle inanılmaz bir teknik maç beklemek de imkansız. Sonuçta tamam işte top roll, işte hook, işte bilmem back pressure, side pressure, bunları teori olarak öğrenmek kolay. Ama bunları masada uygulayıp ustalaşmak çok uzun zaman istiyor dostlar. Böyle yıllar gerekiyor neredeyse. Şimdi bu adamlara baktığınız zaman da ciddi kalıplı, ciddi kütleli, ciddi güçlü adamlar. Dünyanın en güçlü adamlarından bahsediyoruz. Bu adamlar özellikle kütle olarak da çok büyükler. Özellikle Brian Shaw. Brian Shaw dediğimiz adam iki metre üç santim, yüz elli kilodan fazla neredeyse. yüz altmış kilo falan. Bu adam bilek güreşine odaklansa üç beş sene sonra var ya, bilek güreşi turnuvalarının kralı olur kardeşim. Şu anda bilek güreşinin profesyonel olarak en kütleli, en güçlü adamı Levan Saginashvili. Bu iki adam Brian Shaw'la Levan yan yana geliyorlar. Levan küçük kalıyor kardeşim. Brian'ın bu işe gerçekten odaklandığını düşünün. Yıllarını buna verdiğini düşünün. Nasıl bir potansiyel biliyor musunuz? Belki de bilek güreşi sporunu sallayacak kardeşim. Ama yeterli zamanı vermesi lazım. üç ayda, beş ayda, bir senede olacak bir şey değil. üç sene, beş sene bunun üzerine uğraşması lazım. Ondan sonra ciddi şeyler görebilir miyiz? Görebiliriz. Eddie Hall'da da bu potansiyel var ama Eddie Hall boyut olarak Brian Shaw kadar değil. Brian Shaw inanılmaz bir eleman. Acayip uzun, eli uzun, kolu uzun. Bu avantaj sağlıyor. Yeterince güç ve teknik de üretirse acayip bir hale gelir. İleride belki enteresan şeyler görebiliriz dostlar. Sizin yorumlarınız ne? Videonun baştan sona inceledik zaten. Sizce Eddie Hall biraz daha az çalışmıştı. Eddie bir buçuk iki ay falan çalışmıştı. Brian Shaw yaklaşık altı yedi aydır bu işle uğraşıyor. Eddie Hall biraz daha uğraşıp gelse Brian Shaw'ı yenebilir mi? Veya Brian Shaw dediğim gibi üç beş sene bu işe hayatını adasa ileride bilek güreşi turnuvalarında dünya şampiyonu olabilme potansiyeline sahip mi? Yorumlarda belirtin dostlar. Kendi aramızda ufak bir münakaşa ve diyalog yapalım. Buna benzer daha fazla video görmek istiyorsanız videoyu beğeniyorsunuz, yorum yapıyorsunuz, kanala abone oluyorsunuz ve beni destekliyorsunuz. Ve şunu da unutmuyorsunuz, ben sizler için buradayım ve sizler boom seçilmiş kişilersiniz.